Merhabalar. E, Data Management Turkey sohbetinde bir aradayız. E, üç misafirimiz var. E, ben Tonguç Yılmaz, e, Trendyol Data Management ekibinden bu sohbete e, koordine edeceğim. E, sırayla söz vereyim. Can Burak, Hüseyin, Aykut hoş geldiniz. Kendinizden bahseder misiniz? Önce Can Burak'a söz vereyim.
Tamam. <laughs> Önce ben başlayayım. Ee, ben Can Burak. Şu anda Zalando'da, Almanya Berlin'de e, Data Infra ekibinde, Data Infra dep- departmanında bir Engineering Lead olarak çalışıyorum. Ee, özetle bu kadar.
Hüseyin sana söz vereyim.
Tamam, merhabalar. Ben de Hüseyin, Hüseyin Yurtseven. Ee, ben de son üç aydır Trendyol'da çalışıyorum. Ee, Trendyol'un, Trendyol Go dediğimiz işte aslında instant delivery dünyasını teknik tarafta lead ediyorum. Ee, direktör olarak e, data konularıyla da uzun süredir çalışıyorum. Ben de bu kadar deyip Aykut'a e, sözü devredeyim.
Teşekkürler ve herkese merhaba. Ee, ben Aykut. Ee, yaklaşık on on bir yıllık bir data alanında tecrübem var ve son beş senesi bunun e, Zalando'da e, geçiyor. Ve son bir buçuk senedir de e, Zalando'da Data Platform'da Data Transformation ekibinin Engineering Manager'liğini yapıyorum.
Tekrar hoş geldiniz. Ee, heyecan verici yeni bir konumuz var. Data Mesh. Ee, Aykut'la başlayalım. Aykut, nereden çıktı bu Data Mesh şimdi? Yani son iki seneden beri konuşuluyor ama son dönemde özellikle çok da popüler oldu. Ee, ne, nereden çıktı, nasıl çıktı, hangi problemleri çözmeye çalışıyor? Senle başlayalım.
Evet abi, valla e, tabii ki tam so- sorduğun gibi problemler var or- vardı ortada ve problemleri çözmek amaçlı e, data mesh dediğimiz bu e, ihtiyaçlarımızı karşılama amaçlı e, paradigma ortaya çıktı. E, tabii bunu anlayabilmek için biraz da e, eskiden var olan çözümlere de biraz e, değinmemiz gerekiyor. Hani çok kısaca onlardan da bahsedecek olursak, elimizde bizim altmışlar itibariyle gelişmeye başlamış bir e, data warehouse e, dediğimiz, yani e, Türkçesi neydi? E, veri ambarı dediğimiz aynen e, bir çözüm vardı. Ve tamamen bu uygulama farklı farklı domainlerden, farklı farklı ekiplerden kaynak dataları alıp şirkette ortada merkezi bir yerde toplayıp bu farklı ekiplere hizmet vermek üzerine oluşturduğumuz bir çözümdü. Ee, tabii Bu e, ortadaki e, biriktirdiğimiz data zaman içinde büyüdü, büyüdü ve teknoloji de gelişti ve datanın büyümesi haricinde e, data kaynaklarımızın çeşitliliği de arttı. Mesela eskiden sadece belki formlardan doldurduğumuz datalar vardı ve artık böyle resimler, M P üçler, P D F'ler gibi bir sürü unstructured dediğimiz datalar da hayatımıza girmeye başladı ve biz bir işletme olarak tabii ki bunlardan da e, faydalanabileceğimiz kadar e, faydalan, yararlanmak istedik. E, ve tabii böyle olunca bu kadar unstructured datayı merkezi bir ekiple, merkezi bir yerde toplamak e, çok büyük bir challenge haline geldi. Ve e, kesinlikle scale edemeyeceğimiz bir organizasyon ve teknoloji e, yapısına bürünmüş oldu bu Data Warehouse dediğimiz e, kavram. E, tabii bunu çözebilmek için gene biz teknolojinin yardımı sayesinde ucuzda e, maliyetleri düşmüş olan işlemci ve e, storage saklama e, yapılarından faydalandık ve Big Data ve Data Lake dediğimiz kavramlar e, ortaya çıktı. E, ama aslında e, organizasyonel baktığımızda bir değişiklik olmadı. Yine merkezi bir ekip bu farklı farklı kaynaklardan datanın toplanmasından sorumlu ve bunları şirkette gene merkezi bir yerde, merkezi bir depolama alanında e, depolamakla e, sorumlu olarak hayatlarına devam ettiler. Tabii son yıllarda e, özellikle operasyonel kısımda bir sürü gelişmeler oldu. E, Domain Driven Design dediğimiz, monolitlerden microservice'lere e, geçiş dediğimiz gibi. E, operasyonel olan bu alanda ilerlerken biz her şeyi tek bir yerde, datayı tek bir yerde toplamaya devam ettik. Ve e, dünyanın, şirketin en büyük monolitini oluşturduk. Herkes daha böyle parça parça e, şekilde çözümler bulmaya ilerlerken biz ortada kocaman bir monolit oluşturduk. E, adı Data Warehouse olabilir, Data Lake olabilir. Ne şekilde adlandırırsanız adlandırın. Datayı tuttuğumuz yer şirkette ortada, merkezde buluştu. E dedik ki biz böyle ilerleyemeyeceğiz. Bunu bir şekilde bölelim, parçalara ayıralım. Parçalara e, ayıralım derken de e, maalesef ilk başta böyle aklımıza datanın böyle bir life cycle'ına bakıp buna göre bölmek geldi. Biz datayla ne yapıyoruz? İşte datayı bir yerden alıp bir yere e, aktarıyoruz. Ingestion dediğimiz. Daha sonrasında biz bu datayı temizleyip, işte zenginleştirip, gerekli toplama, çıkartmaları yapıp e, processing dediğimiz e, aksiyonları alıyoruz. Ve en sonunda böyle data martlar, A P I'ler üzerinden de e, kendi şirket içinde, şirket dışında e, serving'ini yapıyoruz. E, tabii biz monoliti bu e, data life cycle'ına göre bölmeye çalıştığımızda şunu gözden kaçırdık. Bizim e, yazılım mimarisindeki e, bu büyük parçaları bölmenin en önemli faydalarından biri, en çok böyle dikkat ettiğimiz noktalardan biri e, kendi içinde mümkün olduğunca tutarlı, birbirleriyle uyumlu ama dışarıyla bağlantısı az olan parçalara bölmek. Yani e, mümkün olduğunca low coupling olsun bu böldüğümüz parçalar arasında gibi belli başlı e, motivasyonlarla biz bu e, yazılım parçalarını bölmeyi deniyoruz. Ama biz ingestion, processing ve serving diye datayı böldüğümüzde, ekiplere böldüğümüz zaman şunu kaçırdık. Bir satış datasını işleyelim dediğimiz zaman ingestion'da da, processing'de de, serving'de de hep aynı data ilerliyor ve biz bu low coupling dediğimiz olayları kaçırdık. Hep bu mimari içinde her bir birim arasında çok büyük bağlantı oluşturduk. Bu da tabii gene optimal olarak e, şirket adına scale etmedi. İstediğimiz e, sonucu vermedi bize. E, tabii sadece bunlarla da sıkıntı değil. Hani biz ortada çok özel takımlar oluşturduk bunları yapabilmek için. Datayı her yerden toplayıp tek bir yere e, atabilmek için. Ve bu ekipler genel olarak domain bilgisinden çok uzakta kaldılar. Yani bir satış ekibinde diyelim bir gelişme olurken e, bu satış ekibiyle kendi içinde bir yere doğru giderken bu ayrı data ekibi bu ekip entegre olmadığı için bu gelişmelerden uzak kaldı. Ve değişiklikler ya buraya geç geldi ya geldiği zaman tam anlaşılamadı. Anlaşılamadığı için tabii bir sürü data quality problemleri gibi vesaire farklı farklı sıkıntılara ve sorunlara da yol açtı. Ve en sonunda geldiğimiz noktada e, kendi içlerinde ilerleyen e, domain ekipleri, operasyonel ekipler, ortada böyle sonsuza dek birikmiş bir backlog'u olan e, data ekipleri ve hiçbir zaman mutlu olamayan consumer ekipler kaldı elimizde. Çünkü onlar da her seferinde kendi işlerini önceliklendirmeye çalıştılar. Ama ortadaki data ekibinin backlog'undan ötürü ve farklı farklı bir sürü kaynaktan data alması gerekirken e, ortada tek merkezi bir hani e, bottleneck dediğimiz e, bottleneck oluşturan bir darboğaz oluşturan bir ekip ortaya çıktığından ne datayı tüketenler mutlu oldu, ne datayı e, üretip de bu şirkete değer katması gereken data ekipleri mutlu olabildi. Ve herkes de bu yük altında ezilmeye başladı. Bütün şirketin e, inovasyon hızı düştü ve e, datayla experimentation'ımız azaldı. E, e sonuç olarak ortada böyle bir, bir sürü problemler var. Ve biz bu datadan değer sağlamak istiyoruz. E, Data Mesh'te bunları e, çözmeyi hedefleyen bir e, paradigma olarak karşımıza e, konuldu. Birkaç yıl önce Data Mesh adıyla tam olarak karşımıza çıktı. E, peki nereden geldi? Hani diyecek olursak, çözüm aslında zaten çok da uzakta bulunmadı. E, çünkü dediğim gibi operasyonel ekipler zaten son on yıldır e, yaklaşık olarak bu monolit dünyadan bu e, domain driven design dediğimiz e, paradigmalarla, çözümlerle mikroservislere yatırım yaparak daha içinde tutarlı, birbirleriyle protokoller üzerinden e, haberleşen yapılara geçerek e, scalable bir yapıyı kendi içlerinde oluşturabilmişlerdi şirket adına. Biz de birazdan data domaininde onlardan örnek alıp dedik ki hadi bakalım bu e, prensipleri data alanına da uygulamayı deneyelim dedik ve data mesh kavramı ortaya çıktı.
Güzel bir e, hikayesi e, ortaya <laughs> çıkmış oldu. Çok e, iyi oldu. Şimdi bu noktada e, ThoughtWorks liderliğinde Data Mesh konuşulmaya başladığı ilk dönemden itibaren dört tane ana başlık ortaya çıkıyor. E, dört ana başlıkta toparlayarak anlatılıyor. Canburak'a söz vereyim. Biraz bu e, four pillar e, bahseder misin? Nelerden bahsediyor e, Data Mesh? Burada Aykut'un değindiği problemlere e, nasıl çözümler e, getirebilir?
Hı. Tabii. Ee, şimdi her şeyden önce yine Aykut'un söylediklerini biraz tekrar etmek gibi olacak ama hani Data Mesh'in bu dört temel ögesi e, bu merkezi yapının getirdiği darboğazları çözmek için ortaya atılıyor. Ve bunlardan belki de ilki e, merkezileşmemiş bir data sahipliği, bir domain sahipliği konusu. Yani nedir? Zaten günümüzde çok fazla şey konuşulmaya başladı işte. E, multidisipliner takımlar diyeyim. Bir takımın içinde şu anda yazılımcısı da var, data scientist'i, e, testçisi, data engineer'i hepsi bir arada beraber çalışıyorlar. Ve artık takımlar kendi datalarının, kendi domainlerinin tamamen sahipliğini üzerine almaya başladılar. E, gelen mikroservis ve dağıtık mimarilerle beraber.
Bu ilk temel şeyimiz, süt, sütun demeyeyim, e, bu ilk temel çıkış noktamız belki de şey için, Data Mesh için. Artık takımlar kendi ürettikleri datanın sahipliğini üstleniyorlar. Bu daha önce merkezi veri ambarında çalışan insanların zaten muhtemelen yaşadığı bir sıkıntıdır. Yani kaynak sistem datayı değiştirirdi. Onun hatası geceleri bizim E T L kodlarımızda ortaya çıkardı bu datanın değişikliğinin. Çünkü datanın sahibi onlardı. Onlar kendilerine göre değişiklik yapabilirdi ama etkilenen ekip bizdik. Ee, sonradan haberimiz olurdu. Şu anda bütün bu operasyonel yük, datanın hazırlanması, datanın ta ki sunum noktasına kadar, raporlamaya kadar veya bir makine öğrenmesine kadar e, giden kısmı artık tek bir ekibin sahipliğinde, tek bir domainin sahipliğinde. Bu Data Mesh'in ana temellerinden biri. Bir diğer temelde artık bütün şirketler şey diyor zaten, hani biz veri odaklı bir şirketiz, biz bütün kararlarımızı verinin üstünde alıyoruz, veri çok önemli diyor. Ama gerçeğe baktığımızda hala pek çok şirket e, veriyi bir yan ürün olarak kullanıyor. Yani atıyorum işte e, bir e-ticaret firması bir web sitesi yaptığı zaman esas ürünü web sitesi ama web sitesinin ürettiği data, o event dataları olsun, arka plandaki alışveriş dataları olsun hep bir yan ürün olarak görünüyordu. Ee, bu noktada artık bir product mindset, yani bir ürün bakış açısına geçmemiz gerektiği de e, çok net bir şeydi ve Data Mesh bu noktada ikinci temel olarak da Data as a Product'ı öne sürüyor. Yani bizim verimiz aslında bizim nihai ürünümüz. Bu veriyi siz farklı şekillerde ürünleştirebilirsiniz. Yani bir dashboard yapıp e, veriyi kullanıma açabilirsiniz. Bir A P I üzerinden veriyi kullanıma açabilirsiniz ama artık şunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu düşünce yapısını değiştirip verinin bizim ürünümüz olduğunu, her şeyin altında verinin yattığını, bütün karar mekanizmalarının veriye dayandırılması gerektiğini ve tabii ki e, artık life cycle olarak da bir ürün geliştirme life cycle'ın olması gerektiği e, anlaşıldı. Özellikle de son iki yıl içinde işte ThoughtWorks'ten e, tam telaffuzunu bilmiyorum, Damak Sengani diye okuyacağım, e, Data Mesh'i ortaya atmasıyla özellikle yazdığı blog yazıları ve verdiği workshoplarla bu verinin product olarak, verinin ürün olarak düşünülmesinin değeri daha fazla ortaya çıktı. Ee, ve bunlar olurken tabii ki bir noktada bu veri sahipliğinden bahsettik. Ee, Verinin bir ürün olduğundan bahsettik. Tabii ki burada işte verinin korunması, verinin kalitesi, veriye olan erişim gibi sorunlar devreye girdi. Burada da e, data governance konusu ortaya çıkıyor. Data Mesh bunun çözümü olarak Federated Computational Data Governance diye bir üçüncü temeli ortaya atıyor. Bu da e, sahip olunan bütün datanın ortak bir data governance kataloğunda ya da ortak bir veri kataloğunda toplanması, bundan erişimin çeşitli yöntemlerle, yani şu anda role-based access control ve attribute-based access control çok yaygın olarak tartışılan konular ama e, datanın sahipliğinin ve erişiminin dokümante edilmesi, gerektiğinde organizasyonel yapılara göre hesaplanarak kişilere erişimin açılması veya açılmaması ve bunun mümkünse otomatize edilmesi çok konuşulan, revaçta olan konulardan biri. Tabii bunun bu kadar revaçta olmasının bir sebebi de işte Türkiye'de K V K K, Avrupa'da G D P R gibi kişisel verinin son herhalde sekiz dokuz yılda gittikçe daha korunaklı hale gelmesi, insanların kendi kişisel verisinin daha çok farkında olması ve bunun getirdiği bir şey olarak da şirketlere işleme izni, veri saklama izni, veri güvenliği gibi e, ek yasal ya da hukuki e, süreçlerin dayatılması sonucu data governance daha önemli, daha merkezi bir noktaya geldi. Son olarak da farklı takımlar var. Hepsi kendi datasına sahip. E, hepsi datasını kendince bir şekilde işliyor ve bir sonuç, ürün çıkartıp bu ürününü iç veya dış müşterisine sunuyor, açıyor. Ama e, bütün takımlar otonom olarak farklı altyapılar kullanırsa bu durumda da datanın e, şimdi İngilizce interoperable diyorlar. Hani bütün şirket tarafından kullanımını biraz zorlaştırmış oluyorsunuz. Yani bir ekip kendi datasını, kendi sahip olduğu datayı data lake'te tutarken bir başkası Redshift'te, bir başkası Oracle Database'de tutunca e, işler biraz zorlaşıyor. Bu sebeple de son temel nokta olarak Data Mesh bir Data Infrastructure platform olmasından, yine merkezi diyebileceğim bir platform olmasından bahsediyor ama bu platformun önemli olan kısmı e, self-service olması. Yani takımlar kendi datalarını bu platforma kendi kendilerine ingest edebilmeliler. Transformasyonu gerekirse bu platformdan, altyapıdan kullanarak, e, faydalanarak yapabilmeliler. Ve ürünlerini de yine bu platformun yeteneklerini kullanarak e, hizmete açabilmeliler. Bu sebeple de son bir temel olan e, self-service Data Infrastructure Platform konuşuluyor bugünlerde.
Tabii bu başlı başınca bir süreç, başlı başınca bir e, düşünce yapısı değişimi. Çünkü merkeziden dağıtık dataya geçiyoruz. E, ve şunu belki de söylemem lazım. Hani bunların dördünü şu anda aynı anda yapabilen şirket var mıdır? Çok emin değilim. Çoğu şirket şu anda benim de takip ettiğim internette blog yazılarında güzel bir migration döneminde, bir geçiş döneminde. Ee, ama şu anda işte ThoughtWorks'un da ortaya koyduğu bu dört pillar bizim yol göstericimiz. Hepimiz bu dört pillar'ı kendimize kuzey yıldızı seçtik. Ona doğru gitmeye çalışıyoruz, öyle söyleyebilirim.
Çok güzel. Peki. Hikayeyi dinledik. Bu e, Four Pillar önemliydi. Konu bayağı soyut tabii. Yani e, Hüseyin, bu giriş videosunda son söz sende olacak. Biraz daha ete kemiğe büründürebilirsek çok iyi olur. Yani ilk dinleyenler yüksek ihtimalle çok uzun süreden beri benzer yaklaşımlarla data domaininde çalışıyoruz. Ee, burada konuştuğumuz şeyler cidden bir paradigma değişimi. Acaba konu mesela bir gidip çözüm alacağız. Bir dönem e, herkes Hadoop e, appliance'lar, cluster'lar kurmaya çalışıyordu, satın almaya çalışıyordu. Vendor'lar bütün şirketlerin kapısında bunu al, işte Big Data yolculuğun başlasın falan gibi takılıyorlar. Şimdi Data Mesh için değil mi böyle acaba? Yani gidip bir şey satın alacağız ve Data Mesh yolculuğu başlayacak mı? Veya ne gibi etkileri olacak e, iş yapış biçimimizde, düşünce tarzımızda, yaklaşımımızda? E, sizler hem Zalando'da hem de Hüseyin e, Trendyol'a gelmeden evvel Delivery Hero'da bu yolculuğa başlayıp belli bir yol kat etmiş olarak e, bu video serisinde e, deneyimlerinizi paylaşıyorsunuz. Dolayısıyla da e, nasıldı acaba bu yolculuğun ilk adımlarında şirket içindeki etkileri? Biraz senden dinleyebilirsek süper olur. Daha sonra bu birinci videoyu kapatırız. İkinci videoyla e, devam edeceğiz.
Ben de cevaplamaya çalışayım. Öncelikle burada da vendorlar var. Data Mesh'i benimle çözersin diyen. Ee, aynı, aynı durumları yaşıyoruz burada ama Data Mesh daha ziyade bir paradigma aslında, Aykut'un ve Can Burak'ın da söylediği gibi. Durum öyle olduğu için konu sadece teknik bir çözüm değil zaten yani hani ve sadece teknik birkaç tane şeyi implemente ederek bir vendor'ın appliance'ını alarak çözülecek bir konu değil. Burada aslında tam da işte Aykut'un yine söylediği gibi biz işte on yıl önce, hatta on yıldan da daha fazla bu monolit uygulama geliştirme döneminden işte silo application'larla otuz kırk kişilik ekiplerle yazılım geliştirdiğimiz dönemlerden belli duvarlara çarparak aslında bambaşka mikroservis dünyalarına döndük. E, o mikroservis dünyalarına döndüğümüz zaman da aslında ilk duvara tosladığımız yerlerden biri şey oldu yani. Hani biz sadece konuya teknoloji olarak bakmaya başladık. Dedik ki sadece monolitik uygulamayı biz bölelim, mikroservisler haline getirelim, her şey çözülecek dedik. Ama baktık ki konu o kadar çözülmüyor aslında. Konunun bir organizasyonel yansıması var.
Tam da işte Conway's Law'u böyle herkesin daha da ezbere bildiği, ta bin dokuz yüz altmışlarda ortaya atılmış bir kanundan bahsediyoruz. Ama iki bin onlarda falan işte Conway's Law, Conway's Law diye herkesin diline pelesenk olmaya başlamış bir e, kuraldan böyle yola çıktık aslında ve dedik ki işte ya sen altyapını, yazılım katmanlarını, her şeyini değiştiriyorsan organizasyonun da buna uygun olarak değişmeli. Aksi halde yol kat edemezsin, aksi halde ilerleyemezsin gibi. Ne gibi sorunlar var aslında? Bugün data mesh dediğimiz yerde de <clears throat> aynı şeyleri birçok şirkette yaşıyoruz aslında. Diyoruz ki ya tamam, bu datayı parçalayalım, data product diyelim. Ee, işte X takımının e, bugüne kadar çözdüğü işi alalım, işte e, biz orta bir yerde çözelim ya da işte Y takımına kaydırmaya çalışalım ama aynı hataları yine birçok yerde yapıyoruz. Yani organizasyona dokunmadığımız sürece o data product dediğimiz şeyin sahipliğini bir noktada gerçekten ilgilenmesi gereken value stream'in bir parçası olan takıma vermediğimiz sürece aslında yol kat edemiyoruz. Benim tecrübelerim de aslında tam tam bu yönlerde oldu. Yani hani ben birazcık konuya şeyden e, yola çıkarak e, girdik diyeyim aslında. Ya işte bahsettiğimiz sorunlar, bir data takım data üretiyor. O üretilen data başka bir takıma gidiyor. İşte data engineering takımı dediğimiz takımlara genelde şirketlerde. O takım belli dataları işliyor vesaire ve en son noktada diyelim ki data science e, bunun consumer'ı. Data science ekipleri de bunun üzerinden belli bir iş yapmaya ve value stream'in bir parçası olmaya çalışıyor ama value stream dediğimiz şey bambaşka bir yerde akıyor. Data engineering ekibi bambaşka bir yerde, data science ekibi bambaşka bir yerde gibi problemlerle e, karşılaşıyoruz. Hele ki orada birazcık işte klasik top çevirme problemi diyeyim ben ona aslında. Biri topu ilk alıyor, sahaya çıkartıyor. Ondan sonra pası atıyor ve arkasını dönüyor. Artık ileride ne olduğuna bakmıyor. Diğeri de topu orta sahadan ileri e, getiriyor. Yine topu atıp arkasına e, dönüp bakmıyor aslında. Ve burada da aslında klasik o top çevirme problemlerinin her birini yaşıyoruz. Ama data mesh yaklaşımının yine önerdiği ve aslında sadece data mesh yaklaşımının değil, işte Conway's Law'un da önerdiği, Domain Driven Design'ın da önerdiği, bütün bu mikroservis dünyasının da içinde artık herkesin neredeyse ezbere bildiği dünyaların önerdiği, sen bir şekilde takımlarını bu da otonom bir şekilde çalışacak, o product mindset'le data product'ı düzenli olarak geliştirecek, adım adım yürütecek ve top çevirme kültüründen uzaklaştıracak o otonomiyi getirdiğin zaman bütün kilit çözülüyor. Benim geçmişimde ne e, yardımcı oldu? Aslında en uç noktada data science ekiplerinden çok e, önemli bek- beklentilerimiz var işte değer katmakla ilgili. Çünkü artık hani data tek başına sadece anlamlı değil, onun üzerine belli bir operasyonel işlem vesaire, machine learning, e, yapay zeka gibi yapılar koyduğumuz zaman gerçekten katma değerli bir şey üretiliyor gibi. Ama o tarafta da Data science ekipleri bu işin en ucunda olduğu için, yani topun en son atıldığı yer olduğu için bütün problemlerin en fazla silsile şeklinde artarak gittiği yer olmaya başlıyor. Ee, şu e, bir çözüm oldu bizim için aslında. Birazcık işte data science ekiplerini dedik ki ya biz bu domain problemlerine yaklaştıralım. Ee, ama hani e, data engineering ekipleri de olmadan biz bu problemleri çözemiyoruz aslında. Onları da bu domain problemlerine yaklaştıralım. Ya tamam, çok güzel ama hani şey e, bütün bu adımları attığımız zaman işte her şey çözülüyor mu? Tam da çözülmüyor aslında. Çünkü yine data bir takımda e, üretiliyor ve yine başka bir takıma gidiyor. Burada da zaten data mesh birazcık işte source aligned ve consumer aligned diye ikiye bölmeye başladı yapıları. İşte source aligned taraf datayı üreten taraf, consumer aligned taraf datayı üreten taraftan alıp daha consumer'ın kullanabileceği hale getiren. Consumer burada gerçekten son kullanıcı da olabilir, başka bir internal e, taraf da olabilir gibi. O yüzden hani e, data science ekipleri, data engineering ekipleri belli bir yerde konumlandırıp o value stream'in bir parçası haline getirmek en kritik şeylerden biri oldu. Doğal olarak yani bütün bu data mesh'e baktığımız zaman, bu basit bir örnek bu arada. Bunun gibi başka bir sürü bir sürü şey konuşulabilir ve bunun da böyle bir mükemmel çözümü gibi bir şey de yok aslında. Takımları nasıl oluşturacağımızla ilgili ama en kritik şey her zaman oradaki o değer akışının içerisinde yer alması bana sorarsanız. Ama işin en temelinde tekrar geri dönersem bu bir teknolojik bir çözüm değil. Bu bir paradigma değişimi aslında en temelinde. E, Zhamak Dehghani bunu şey diye açıklıyor aslında. Socio, socio-technical bir e, değişim olarak algılıyor, doğal açıklıyor. Doğal olarak yani konuya sadece teknik olarak değil, bunun işte sosyal boyutuna, ekip boyutuna, organizasyon boyutuna bakmak zorundayız e, diyeyim en özetinde. Ve burada da başka başka bir sürü paternler var konuşulması gereken. Her birinin detaylarına girmeyeyim. Diğer videolarda zaten konuşacağız diye düşünüyorum. Çok özetle böyle toparlamış olayım aslında.
Çok güzel oldu. E, bu kadar yeni bir konuya e, Türkçe içerik olarak e, iyi bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum ben. Tüm Data Management Turkey e, e, Community'si e, hem Discord kanalında bu konuyla ilgili sorularını bize iletebilirler, hem YouTube'da yayınladığımız videoda yorum olarak paylaşabilirler. İkinci video olarak düşündüğümüz e, içerik e, böyle bir yolculuğa başlarken ne gibi zorluklar olabilir, e, ne gibi e, tehlikeli durumlar olabilir. Sonuçta belki bazı dinleyen arkadaşlar için bu konu e, ya bir bankada çalışıyorsa neden bu noktaya geldi bu arkadaşlar gibi olabilir ama ben Zalando, Delivery Hero, Trendyol gibi şirketlerin bunu e, bazı problemleri için çözüm görmelerinde e, önemli bir e, ortak tema var. Yani bu e-commerce dünyasının çok hızlı büyümesi ve buradaki problemlerin çok hızlı önümüzde bir e, bariyer olmaya başlamasıyla ilgili. Belli şirketler için çok anlamlı olabilecek bu değişiklik, bu transformasyon bazı şirketler için çok anlamlı da olmayabilir. Biraz bunları tartışırız ikinci videoda e, diye düşündük. Üçüncü videoda ise cidden bir M V P e, kıvamında bir çözümü, bir Data Mesh M V P'sini nasıl hayata geçirebiliriz? E, deneyimlerimizden e, yola çıkarak paylaşmayı düşünüyoruz. Üç videoyla da bu Data Mesh serisini bitireceğiz. E, çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için. Keyifli bir sohbet oldu. Güzel bir içerik oluşturduk. E, görüşmek üzere bir sonraki videoda.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.